Oğlum bir sürü
Hepinize uzun bir aradan sonra tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün ben Batuhan Uğur. Tekrardan PUBG videolarına devam ediyoruz. Bugün Nova'dayız.
PUBG videoları.
PUBG videolarına devam ediyoruz arkadaşlar. Çok uzun bir süredir video atmıyoruz, bunun farkındayız. Neden olduğunu biz de bilmiyoruz.
Biz PUBG videoları.
Çekiyorduk ama.
Oruç silmeye adam direkt.
Ama atamıyorduk. Aa, sesler.
Bence ben gitmeyeyim.
Dur bir.
Hiç kimse ayrı oynamasın.
Dur bir, dur bir, dur bir, dur bir, dur bir.
Aha şarj buldum.
Yemin et.
Valla.
Aa hadi. Ama ilk önce şu adam.
Aga yanımda oynayın.
Abinle biz yan yanayız zaten.
Tamam oradan, aynen oradan gidelim.
Hangar nerede?
Gördüm adam işte tepede hemen. Tepede hemen konteyner tepesi.
İşaret.
Konteyner tepesi be ya.
Oğlum bir sürü. Aa gördüm.
Önümüzdeki.
Baydım. Baydım, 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 baydım.
Ya ben de
Gidelim mi? Ben gidiyorum.
bitirme oynamayın.
Ayak sesi.
Aynen burada. Hayır, bitirme oynamayın ya. Ay iki kişi.
Baydım.
Onu adamsın.
Dur bir dur.
Abi alsana beni. Abi al beni. Al beni. Oo M4 aldım ben.
Yumrukladım adamı. Oo güzel.
Şey var mı M4?
M4 yok aga.
Diğer kimde?
Mermisi var ama.
Ama mermisini alabilirim. Kullanmıyorsun.
Dur. Ben aldım, sen şey yapma.
Abi Scar M4 takası yapar mısın abi?
M7 Scar. Of çok iyi. Scar'lı alırım.
Ha?
Aga ben Scar'lı yapmam.
Abi. Abi. Scar M4 takası yapar mısın?
AK Scar var. Güzel herhalde.
Daha bunların takım arkadaşları var. Bunlarda bizon var mı bunlarda?
Buradalar mı ama? Bizon bakayım. Mermisi var ama.
Mermisi var mı? Bizon yok mu?
Aynen yok.
Tam bizonu sıkan biri vardı. Bunlar değil herhalde.
Çanta alacak mısın seviye?
Bende var.
Şimdi.
Çanta var 3 seviye.
<laughs> Neredeymiş o? Bende var ama. Bende 3 seviye var.
Oğlum beni neden?
Sen isteyen varsa alırsın bak ha.
Scar var bende ya.
Bende de var abi.
Uzun şarjörünüz var mı?
<laughs> Oğlum sen uçuyorsun bari.
Keşke olsa.
Evet. <laughs> Sen daha silah mı arıyorsun? Hala.
Ben M4 arıyorum ya.
Kompta bulursanız alabilirsiniz.
Oğlum komp vardı şeyde baştakilerde.
Dur şu hangarlarda. Heh. 3 kask buldum.
Oğlum ya o adamı bayağı vurmuştum ya.
Olsun be Batuhan be.
Aha yine işaret yapalım.
Sende var değil mi işaret şey?
Aynen. Adamlar bak buraya girmişler.
Uzun şarjör otomatik aldı.
Tam fişenkten bir avuk falan çıkardı.
Çok iyi olur.
Oha M4.
Oo süper. Uğur sende ne var?
M4 var onda da.
M4.
Oo.
Orada.
Bizon falan filan.
3 falan var mı be?
Of çok iyi lootum ha.
Sefa Bey.
Heh.
3 falan var mı? 3x.
2 var sanki. 2 var.
2 bende de var da.
Lazer 4 var.
4. Spreylik bir dürbün yok. 3 olursa çok güzel olur ya abi.
3 yok aga. 3 yok, 3 yok, 3 yok.
Buldum bu adamı versene.
Adamlar nerede bu arada?
Bilmiyorum abi. Bunların takım arkadaşları. Bak burada arabaları.
Kaçmış olmasınlar bunu. 2 kişiyi düşündüm.
Bunun arabaları valla burada.
Onu gördüm ben de.
Bir yerde pusuyorlardır belki.
Şu evlere doğru kaçmış olmasınlar.
Aynen pusuyorlar şurada.
Ne oluyor konuş ya baksana.
Bir gidelim bakalım orada.
Ulan Sefa abi videodan gaza geldin. Aldın ipi.
<laughs>
<laughs> Çok eğlendirici.
Ya yine boş ver ya.
Piş gülüşü.
Lan.
Ha? Vur vur.
Ben de 3 milyon attım.
Vur.
Yanlışlıkla.
Ben
Oy şurada.
Aga gidemem onu fişe atın artık.
AR'yi alayım. Araç bulalım ilk önce ya. <clears throat>
Aracımız var ya oğlum. Oğlum adamların aracı var ya arkada.
Nerede?
Şurada.
Aa, unuttum.
Bu eşekler neden bu araçla gelmiş? Zaten uçak buradan geçiyordu.
Yani <laughs> atlayamadılar büyük ihtimal, sakatlar. Kolsuzlar.
<laughs> Salak oğlum bunlar ya. Uçak neden buradan geçiyordu? <laughs> Rotayı göstersene rotayı.
Hadi gidelim.
Abi sesi kıs abi.
Aynen o ses kız. Oyun ses benim biraz kısık. Oradan idare ederiz. Şimdi
Abi de iki ses kısıyor.
nereye gidiyoruz? Direkt bir şey mi atacağız bir yerde?
Aynen.
Tamam.
Ne yapacağız oğlum başka şey. Yeni kask alacağım bu arada.
Al.
Kim dedi onu?
Batuhan.
Ne oluyor ya?
<laughs> Yeleği kaskı alacağım dedi abi. Alamaz mı?
Köprü tutmamız olabilir. Var mı?
Sanki yok. Yok.
Orada bir araç var ama o spam.
Yok ya şu an. Temiziz.
İsterse olsun ya.
İşaret şey var bir daha.
Nerede o?
O şey gibi. Shelter hangar. Shelter orada görünüyor.
Evet. Şöyle biraz daha kısalım oyunun sesini.
Bir şey atacağım.
Şey vallahi alana girelim bir ilk önce de.
Aa! Rotayı yanlışlıkla. Ya rotayı kaldırayım ya.
Rotayı kaldır. Sıkıntı yok.
Şu atacağım yere gideyim bir şey. <coughs>
Çok yaşa adam var.
Yok.
Süper. Ne salıyorsun şimdi bana?
Sana mı?
<laughs>
Bak şimdi MK'yı alırım. AVM'yi alırım.
MK mı?
Aynen.
MK'yı niye alıyor? Normalde hiç almazsın.
M7 var. M7 var. Nasıl MK'yı hiç almam?
Sen?
Ben.
Evet. Ya vatan gidişine ya.
Eski resimlere bak be. Eski alım eskiden de. MK'yı alırım şimdi. Groza'yı alırım. AVM'yi de alırım.
<clears throat> Otomatik hızlı çekim istiyor musun artık? Alıyorsun.
Alırım. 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 Onu da alırım.
Benim yer dolu. Nasıl bu kadar yer dolu ya?
İki işte olmuyor ya. Adam. Tamam alayım. Alayım bak. Aa canı bir. Toplama geldi abi vurma. Aldım.
Bot kesiyor.
Tavala tavala. <laughs> İsmimi çıksın tavala. <laughs> Tavalayı. <laughs> Fırlatıyor bir de.
<laughs> Çılgın.
Aynen diyorsun galiba.
Neyi var?
Hiçbir şey yok. Oğlum ben bu 2x yapamıyorum ya. Aç şunu.
3 çıkmadı mı sabahtan beri?
Dur bakayım.
Onun çıkmadı. 3 ya da 6 olsa güzel olacak ya da 4.
Ay ay ay. Fişek gelmedi mi daha?
Geldi.
Geliyor. Adam gelmedi mi?
Gelir şimdi.
Gelsin ya.
Adam gelir.
Hadi bakalım.
Aa şunun kapıları.
Neyi işaretledin sen orayı?
Kapısı açıktı. Bu şekilde çok açıktı. Sis var mı?
Adam.
Hani?
Hani? Aa o evde.
Aynen adam.
Hayır hayır ben. Bayıyordu. Sen bayılmadın değil mi o? Tamam.
Evdeler mi?
Evdeler. Öndeki duvardalar.
AUK MK.
Süper. Adam sola doğru açıldı. İki kişi açıldı.
Aga 4x verin biriniz ya.
Önüne doğru çıkıyorum.
4x verin biriniz.
Dur abi dur. Bize doğru gel çabuk. Uğur'a molotof attılar. Bitirdiler ya.
Ananın ama.
Hop nerede?
Yumrukluyor mu?
Aynen.
Hayır. Yumruk mu? Batuhan hadi.
Açık mı?
Batuhan hadi.
4 aga 4'ü versen.
Al. Al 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 al. Al.
Hadi dikkat et.
Geliyorum geliyorum.
Aga 4x'e kör oldum ya. Olmadı ya.
Hayır be.
Adamlarda bu maskara M4 var.
Evet.
Ya aga 4x açmışım ya. 2 kişilermiş baksana alırdık.
Abi nasıl bitti bunlar? Canı kaç bu adamın?
Çok azdı.
Yuh.
Çok azdı. Yok full değil de oğlum. Can bastı.
Oğlum bak cana bak.
Can bastı, can bastı. Kit bastı.
Bu kadar hızlı basamaz.
Kit bastı oğlum valla ben gördüm.
4.12 KD'si.
Bunu atmıyor bu.
2.85 güzel.
Ya oğlum niye şey M7?
Arkadaşlar biz bir dahaki maça gelelim.
Kanatta Asiye.
Evet arkadaşlar. İkinci bir deneyişe daha karşınızdayız. Nereye atlıyoruz? Prison atlıyoruz. İnşallah. Düzgün fight diyebiliriz Batuhan. Prison'da bilmiyorum ama.
Ev atlı.
Eve mi? Hangarları şey yapmayayım mı adam yok.
İstesen hangarları alayım, tepeye çıkarız oradan.
Fark etmez ya, alırız.
Evde güzel ama.
Şu an gelen var mı? Bir etrafınıza bakın bakın.
Var var.
Ben göremedim ama. Aa, iki kişi gördüm. İki kişi alırız ya.
3 kişi, 3 kişi, 3 kişi.
Aa, altta da varmış. 5 kişi toplam.
Aha Uzi.
Aşağı düşme. Aşağı düşme, süper.
Aga Vektör Uzi. Vektör Uzi.
Doldur doldur.
Uzi'yi ben alayım.
Orada da var bir tane. Aynen.
Uzi'yi ben alayım.
Bende Vektör var oğlum.
Tamam.
Vektör Uzi var bende.
Süper.
Kendimizden geçelim.
Şu birini saralacağım mı?
Yumurtanın sarısı.
Tamam. Aga görebiliyor musun?
Yumurtanın yarısı.
Aga şu hangardalar önümüzde hemen.
Doldur doldur içelim.
Biri orada da. 3 kişi orada da. Diğerleri.
Kendimizden geçelim.
Bilmiyorum. Arkadaki sarıya bir de dikkat edin lan.
Yumurtanın sarısı.
Orada yok sanki.
Aa ne DP varmış lan. Oğlum sen ne ara elmas oldun abi?
Doldur doldur içelim.
<laughs>
Kendimizden
Hala çıkmıyor. Gördüm.
Nerede?
Şurada. Şunun arkasında gidiyorlar.
Bismillah.
Bir tane gördüm ikisini de. Hayır hayır, vuruyor. Birbirleriyle fightlıyorlar orada. Aldılar. Aga benim kite ihtiyacım var. Bir şeye ihtiyacım var.
Sarı bezi var mı?
Yok şu an.
Dur ben vereceğim sarı bezi.
Geliyorum ben aşağı doğru.
5 tane atıyorum buraya.
At aga.
Allah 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 Allah.
Biraz sargı vereyim sana.
Bismillah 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 bismillah.
Abi çok konuşuyorum bak. Abi çok konuşuyorum.
Allah'ım dur.
Gerek lazım. Bu ne?
Yelek bende de yok.
Oy.
Yelek bende de yok. Ondan çok yedim.
Dur sarı. Ben de sarı bezi. Bak buraya Thompson attım. Şey 50 mermi. Uzun şarjörü de atacağım.
Thompson alırım. Nereye attın?
Hemen en altı.
3x buldum.
3x alabilirim bak, Scar var.
Tamam gelin. Arkamızda da var.
Versene 3x'i. At hemen buraya.
Al. Thompson nerede? Ona
Thompson
Yanında adam var mı yanında?
işaret.
hemen şurada be ya. Önünde hemen.
Yanında adam var değil mi?
Şunu alayım. M16 flash gerek yok.
Sarayda mı adam var?
Saray evden de ses geldi.
Bilmiyorum abi onu. Valla.
Evet.
Kapı falan kapalı ama.
Aga oradan ses geldi o taraftan.
Bunlar salakların mermileri bitmiyor mu lan hiç?
O adamlar demek ki sıkıyor.
Bir tane bot var şurada. Aha gördüm adamı. Baygın gördüm. Baygını bitirdiler ya. Son 2K'da. Loot'unu alırsa buradan aradan vurabilirim. Alsana loot'unu sen. Neredesin?
Şunları lazım olalım sıkar.
Bana sıktı. Nerede o?
Ben görüyorum sanki. Dur bakayım.
Aga tepeden rotate alırsa çıkamam evden.
Bakayım bakayım bakayım.
Baydım adamı.
Nerede?
Şu araç arkası. Basalım mı?
Hangi araç oğlum?
İşaretledim.
Amına koyayım salağa burada işte.
İşaretledim aga.
Ha. Bu şey nasıl mıydı lan oğlum?
Aynen orada.
<laughs>
Ben abi <laughs> yetenek. Safi yetenek. Uzi ile bayarız. Vuramadı bile adam.
Şu kapının evin tepesine çıkıyor. Ay.
Basıyoruz mu?
Basmıyoruz aga, niye basam?
Aga biri baygın.
İlla çok.
İki kişiler değil mi de onlar?
Yok illa yo üç kişiler.
O arka arka arka.
Arka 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 tepe arka tepe arka tepe.
Dedim ya.
Bitirme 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 bitirme. Ya bitiriyor abi, arka tepe.
Ya.
Tepeye çıkmış ya. Bitiriyor ya.
Geliyorum hemen geliyorum.
Abi tepeye çıkma, yukarı çıkma. Yukarı çıkma. Tepeye.
Sen çatıdan mı bayıldın?
Aynen çatıda bittim ben.
Nerede tam info verebileceğim mi?
Bilmiyorum vallahi bilmiyorum. Şimdi bak kaya var orada bir tane. Orada olabilir.
Uğur sen görebildin mi?
Evet.
Kaya var abi, büyük kaya var ya orada da kesin. Hemen onun tepesinde. Orası değil ya, orası değil.
Bu mu? Neresi?
Yanlış yere bakıyorsunuz.
Bu tarafta mı?
Aga benim öldüğüm tarafı görsün. Baksana da siz.
Tamam bu tarafta mı diyorum işte.
Aynen o tarafta. Aynen o kayalarda, o kayalar büyük kayalar olabilir.
Nerede nerede?
Benim loot alsana mı? Kayada.
Araç.
Bu ne ama adam burada.
Ne güzel loot yapmıştım.
Güzelmiş şu an.
Çok adam var Sefa ya.
Aga. O adamı hala göremedim yalnız. O adamı hala göremedim. Şu sarı evde var mı?
İyi var puan koruma kartı.
Ay ay. Hayır Uğur Uğur gel bana. Bana gel. Adam konum değiştirmiş Uğur. Bana gel. Adam konum değiştirdi.
Bak aradan görürsünüz ha.
Gel şuraya.
<laughs> Ne yapıyor lan orada?
Aşağıya gel gerizekalı, arada görünüyor. Oğlum inemiyorum.
Oğlum burada ne görüyorsun? Bekle bekle.
İnemiyorum.
Merdiven bakıyor. <laughs>
<laughs> Allah'ım.
Bu adam.
Uğur kit mit bir şey var mı? Bandajla yürümez bu iş.
Al.
Oğlum yürüyemiyorum.
Al al.
Sen bir çekil bakayım götümün dibinden.
Aldım ki de.
Aga aldım da ben bug'da kaldım. <laughs> Ben bug'da kaldım.
Aşağı gidemiyor mu?
Heh şimdi oldu.
Şu an canım benden şey gözüküyor, aynı gözüküyor.
Bu adamı şuradan bir görmeye çalışalım.
Bomba geldi.
3x alsana oğlum.
Bomba geldi.
Dur bir dur. Üste mi geldi bomba?
Bomba geldi. Nereden geldi bilmiyorum.
Hala göremiyorum. Uğur görebiliyor musun? Ayak sesi.
Nereden geldi bomba?
Uğur.
Tamam.
Gel bana.
Efe basıyor.
Evi basıyorlar bana.
Abi pompalasana. Abi.
Aa bot.
Ya iyi.
Vuruyorum vuruyorum. Ölmedi.
Adamlar aldı ya.
Hala ayak sesi.
Geliyorlar, basıyorlar sizi.
Evet.
Nasıl geçiyor?
Evet, buraya.
Beşine bak.
Sakin ol. Abi bu nasıl bir durum?
Abi sen girdin ya.
Nerede? Dışarıda mı sıkıyor? Uğur.
Basıyorlar, siz basıyorlar.
Basıyorlar da artık bir bassınlar ben.
Gelmez yakallar ha.
Sıkıldım harbi ya. Kanser olacağım şimdi. Hadi kardeşim basıyorsanız basın. Öleceksek ölelim yani önce. Bomba.
Bomba.
Evet. Bomba.
Bombayı çekerken bunu siz vurursunuz bunu ha. Ben merdivenden gelirken.
Hadi artık orospu çocuğu.
Hadi be ya dayı, bomba at artık.
Oğlum sen niye sıkamayacaksın? Size.
Abi dur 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 dur. Lazer çıkaralım da görüyor bizi dayı.
Uzi alsana mı?
Dur dur lazer.
Uzi yakın mesafeden parçalar.
Dur bir dur. Lazer çıkaralım.
Çok ses veriyor lan.
Evet.
Hadi artık be orospu çocukları.
Sarı da.
Uğur sarı dolar yiyeceğiz. Biz mi basalım illa ki yani?
Sis atıp tarayayım mı? 47 mermim var, sis atıp tarayayım mı?
He?
Sis atayım şu merdiven başına gelince tarayayım.
Sıfır. <laughs>
<laughs> Uğur öyle bir yetenek yok bizde.
Bayılttınız bitirin abi, bitirdi.
O dağdaki adamlar mı şu an bunlar? Oğlum lazer almaz.
Ama gelmiyor ki bunlar da.
Harbi ya bunlar da biz korkak onlar bizden korkak. Ses vermiyor. Ha veriyor.
Geliyor mu?
Dışarı çıktı. Dışarıya çıktı. Abi görmeye çalışıyorum, yok adam yok.
Gelmiyor orospu çocuğu ya.
Harbi ya.
Aha adam bir orada.
<laughs> Nerede? İşaret?
Lan kayalar da var sefer.
Hani nerede?
Bak bak.
Bak bak.
Abi işaret atsana. Bak bak diyor, işaret at. Şu an bakıyorum oraya göremiyorum.
İşaret bakalım ne vuracak şimdi orospu çocuğu?
<laughs> Nasıl gösteriyor zaman?
<laughs> Sana. Aa gördüm. Taşın arkasında. Gördüm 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 gördüm. Gidiyor gidiyor.
Skari. Oğlum sen de. Aa bak biri soldan kaçtı.
Gidiyor gidiyor gidiyor. Gidiyor. Evden de ses gelmiyor artık. Adam saldı bizi herhalde. Uğur çıkalım buradan.
Son öyle.
Daha ne arıyorsunuz oğlum burada ya? Çıkın artık.
Harbi ya. Çıkalım artık. Alan da geliyor zaten. Uğur gel.
Geliyor da.
Göte giren şemsiye açılmaz gel. Uğur gel benimle.
Bu video böyle sıkıcı oldu lan biraz.
Uğur gel benimle.
Ne zaman acaba orada?
Direkt gel camdan atlıyoruz gel gel. Bu böyle olmaz gel.
Geliyorsun değil mi? Heh. Gel şuradan.
Pusu koymuşlar, dikkat ol. Yaptın insan.
İnşallah yalanlamıyordur adam.
Mantanın oraya dikkat edin ya.
Alan geliyor. Araç.
Bunlar gitmiş ya baksana. Bot öldürdü. Pablo E.
İşaret fişeği attı birisi.
Bakmayın adamlar. Buldum bir tane araba.
Oy Uğur yardır. Uğur yar yar yar. Arkadaşlar biz burayı kapatalım. Alana girelim, ondan sonra bir gelelim.
At yere. Skarelli al yat yere. Çok açıktı abi. Skarelli at yere.
Dur abi dur abi dur abi. Videoyu başlattım. Videoyu başlattım.
Hadi.
Uğur aldı.
Şey 3x'te 3x'te.
Dur abi dur. Adam bayıldı zaten.
Oğlum bitirsene. Ya abi ben.
Alan da vuruyor. Allah kahretmesin.
Vur tekli tekli ya şuna. Kör oldu.
Uğur sen kime sıkıyorsun?
Adamı.
Adamı bayılttım adamı.
Ver bitireyim Allah'ını seversen ver bitireyim. <laughs>
<laughs> Hayır hayır. Sakin ol dur. <laughs> Oğlum lan.
Ne?
Canım ne kadar gitmiş? Kaç kaç Uğur. Canıma bakmıyorum hiç.
Buggy!
Farkındayım. Kaçmaya çalışıyorum. Onun kaçtım. Aa tekli demiş.
Araba sıkılar bekliyor mu?
Sen.
Ananı çabuk gel çabuk gel.
Abim beni bayılttı.
Adam çok bayılttım gel.
Abi nasıl geleyim? Dur. Adam geliyor, ezecek seni.
Ezemez orası gel gel gel.
Bir de acaba vallahi.
Gel gel.
<laughs>
Ezemedi gel çabuk gel.
Dur bir sakin ol. Oğlum bu nasıl sekiyor?
Aga öyle bitirilir mi?
Adam beni ezecek ki.
Lan ezemez salak gel sen şu.
Abi canım yok, nasıl geleyim? Gel şuraya gel şuraya gel şuraya. Nasıl geleyim?
Amına koyayım seni yapacağım.
Adam beni ezmeye çalışıyor, adam gel diyor ya.
Beni ezemez salak.
Salak beni indi, canım azdı zaten.
Oğlum bu birini bitirdi. Bu birini bayılttı.
Bayılttım amına koyayım.
Ezdiler bunu.
Sen ezildin mi düştün mü direkt yoksa?
Ezildi ezildi.
Ya ezildim adam da bana vurdu işte azıcık.
Allah kahretmesin.
Sen oğlum o adamı bitirdin amına koyayım ya.
Oğlum adam hem bitirmeye çalışıyor hem adam buggy etrafında dolaşıyor.
Oğlum başka türlü güzel bir video çekemedim. Bunları atma ikisini de ya.
Harbiden bak doğru.